Evet arkadaşlar, yıl 1927, ilk defa Türkiye'de nüfus sayımı yapılıyor. Ve sonuçlarını da şimdi göreceğiz. Ondan sonra değerlendirmemizi yapalım.
1927'de ilk nüfus sayımı yapıldığında Türkiye'de sadece 13 milyon insan vardı. Bu nüfusun yaklaşık 1 milyonu gayrimüslimdi. Tahsilli ve zengindiler. Yaşanan süreçte birçokları kimliklerini gizledi, köylerinin isimlerini değiştirdiler, çocuklarına Türk isimleri verdiler. Her zaman Türkiye'nin en önemli yerlerinde oldular. Kritik görevlere getirildiler. Ülkenin en güzel yaşam alanları onlara tahsis edildi. Kendilerini en büyük Atatürkçüler olarak tanıttılar. Zira bu sayede kuralları hep onlar koydu. Onlara göre kendilerin sonraki çocuklarında bu kuralları aynen koyabilmeliydi. Anadolu insanı tahsil sahibi olmamalı ve asla zenginleşmemeliydi. Bu harekatın bir ayağı da başörtüsünü engelleyerek Anadolu'nun muhafazakar insanlarına eğitim hakkını kapatmaktı. Bu konuda medyadaki güçlerini sonuna kadar kullandılar.
Evet, doğrudur arkadaşlar. Şimdi bu kişiler hep devlet memuru oldu. Bu kişiler hep devlet memuru oldu ve sonunda hepsi yönetime geldiler. Siyasette, ekonomide, film sektöründe, sanayide hep öne çıktılar. İşte ne yapacağız? Ondan sonra bizleri sisteme sokmadılar. Gerçek Anadolu insanını sisteme sokmadılar. 1980'den sonra Anadolu insanı kendi tırnaklarıyla, emekleriyle sisteme girmeye çalıştı. Ardından 28 Şubat gibi, ne bileyim 7 Kasım işte 2007'deki parti kapatma davası veya muhtıra şudur budur ilerlettiler. En son baktılar ki bu durmuyor. Zalim FETÖ'ye darbe yaptırdılar Türkiye'ye. Ama durmadık, durmayacağız çünkü bu memleket Anadolu insanınındır arkadaşlar. Yerleşik düzeni temsil eden o birkaç kişi veyahut da milyon şu anda sistem ellerinde, İstanbul borsası ellerinde, büyük sanayi kuruluşları ellerinde, TESEV üzerinden, mason locaları üzerinden Türkiye'yi yönetmeye çalışmaktadırlar. Ama bunlara artık kapıları kapatmalıyız. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde teğmen olanlar Türkiye Cumhuriyeti'nin askeriyim diyememektedirler. Bunların mutlaka önü kesilmeli. İşte artık bu dönmeler temizlenmeli. Halkımızın evlatları artık devlette memur olarak yerleşmeli ve yerleşiyor. Bunun önü kesilmemeli. Ne yapmalıyız bu konuda? Birlik içinde mücadele etmek zorundayız. Evet. 10 Eylül 2024 Araştırmacı yazar Nazif Çalıkoğlu. Hepinize güzel akşamlar diliyorum.